Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün. Bugün toplam üç tane depo aldık. Şu an bir tanesini boşalttık. Diğerini artık yarın boşaltacağız. Gördüğünüz gibi klimamız var. Arka tarafta oltalar var. Bir tane bisikletimiz var. Spor aletleri var. Şu aşağıda da tamir aletleri var gibi gözüküyor. Bakalım şimdi neler var neler yok göreceğiz. Bakalım burada neler varmış. Şunun fiyatı on dolar. Şuradaki diğer ürünler için de on dolar diyebiliriz. Toplam yirmi dolarlık bir kova. Şunun fiyatı beş dolar. Sıfır bir ürün değil, ikinci el bir ürün. Şu olta herhalde olta malzemenin koyduğu kutumuz sanırım. Evet arkadaşlar, ürünler de gayet iyi durumda. Bakalım içerisinde neler varmış. Abi bayağı bir balık olayına meraklı. İnşallah güzel makineler vardır. Şu makinenin markası Shakespeare'miş. Bayağı bir abi balık olayına meraklı. Ben de aslında balık tutmayı çok seviyorum. Bayağıdır gitmiyorum ama eğer izleyeceğim diyorsanız videosunu çekmeye gidebilirim. Bir balık yakalarken video çekebiliriz. Yani yakalayabilirsek tabii. Ya bir şeyler kesin yakalarız da. Burada bir tane kanal var arkadaşlar. Okyanus suyuyla tatlı suyun birleştiği bir yer. Devamlı oraya gidiyoruz balık tutmaya. Orada da çok güzel balıklar çıkıyor açıkçası. Okyanus balıkları çıkıyor. Hemen şu kutumuzu alalım. Ağır bir kutu. Abi tamirci bir abi, aynı zamanda balık tutkusu var. Yani bu tarz kişiler oyun da oynamayı sever.
Bakın burada da bayağı bir set var. Gördüğünüz gibi bayağı bir set var burada. Bakalım burada ne varmış. Bir tane takımız var ama değerli bir takı değil. Şu ikisi için yirmi dolar diyebiliriz. Şunun fiyatı on dolar. Şurada tamir aletleri var. on dolar. İlk yardım kutusu beş dolar. Bu kablonun fiyatı beş dolar. D V D player var. beş dolar. Şu da beş dolar. Gayet güzel bir kutu hazırlamış bize usta. Abi boyacı herhalde. Handyman gibi her türlü tamir işi yapabilen bir kişiye benziyor. Bu da yengeç yakalamak için beş dolar. İki tane ağırlığımız var. Umarım bunun diğer barları vardır. Şunlar çok para eden şeyler değiller. Bunun fiyatı on beş dolar. Bu balık yakalamak için kullanılan bir kova. Buna canlı balıkları koyuyorsunuz. Ama abi buraya tamir aletlerini bırakmış. Bir tane Piranha marka bir gözlük var. Ivır zıvır ürünler var. Bunun durumu biraz kötü. Sallanıyor arkadaşlar. Bunun vidalarını sıkmak lazım. Harika. Bayağı bir ürün var. Toplam bir iki tane makinemiz var. Bu da aynı şekilde yengeç yakalamak için kullanılan bir kafes. Bir tane klimamız var. Klimanın fiyatı otuz dolar. Bakalım sende neler var. Bunu bayağı bir bantlamış abi.
Burada kılıfları var. Abinin yatak için kullandığı ürünler. Bir tane B B gun var sanırım. Gördüğünüz gibi mermileri burada. Bakalım bulabilecek miyiz? Bayağı bantlamış abi ama sadece çarşaf ıvır zıvırlar var. Bir tane formamız var. Harlem'in forması. Şimdi herkes için değerli ürün kavramı farklı arkadaşlar. Bizim için değerli olan şey satabileceğimiz ürünler. Depoyu hazırlayan kişi için de değerli olan şey onun bu ürünleri. Eski güzel bir bıçak var. Çekiç var. Metre var. Bakın çok güzel bir ürün var. Kablonun fiyatı on dolar. Bakalım sende neler varmış. Çok bir şey yok gibi arkadaşlar. Aynen bir tane kablo var sadece. Marka olmayan bir gözlük. Vallahi burada takı var gibi. Sesi duyuyorsunuz. Evet, tahminleri alalım. Sizce içerisinde takı var mı yok mu arkadaşlar? Vallahi bence takı var. Yazdıysanız açacağım. Bakın şu andaki dakika yazalım. Bekliyorum. Hazır mıyız? Açıyoruz abi. Evet abi, gümüş yazıyor. Bakalım şuradakiler ne? Bayan ürünleri de var yani. Vallahi şunu da okuyamıyorum. Şunları da göremiyorum ama gümüş bunlar da muhtemelen. Abi bu takı yani artık.
Bu arkadaşlar altın bir küpe. Şunlar da gümüşe çok benziyorlar. Ama herhangi bir şey yazmıyor. Bunlara bakacağız. Abinin değerli ürünleri burada demek ki. Bir tane kulaklığımız var. Şu değerli bir şey değil. Bir tane gümüş bir bozuk para var. Bir kulaklık daha var. Abi çakılardan hoşlanıyor. Değişik ürünleri var arkadaşın. İki tane kasket beş dolar. Şunun fiyatı iki dolar. Şu yine iki dolar. Şunun fiyatı bir dolar. Burada başka değerli bir şey yok. Burada gözüken genelde ev ürünleri var. Burada piller. Aynı zamanda bir tane fener var. Eski bir model. Genelde mutfak ürünleri var. on dolarlık bir kutu. Eşyalara geldik. Bakalım neler var burada. Bir tişörtümüz. Bir tane yandan cepli pantolon. on dolarlık kıyafet var burada da. Bunların fiyatı beş dolar. Bisikletimiz gayet temiz durumda. Lastikler de şişik. Gayet eğlenceli bir bisiklet. Şöyle bir tur atalım beraber. Vallahi özlemişim ya bisiklet kullanmayı da. İyi geldi. Frenler de tutuyor. Ara sıra da spor yapalım değil mi arkadaşlar? Hemen geldik. Evet, oltaları ve makineleri çok merak ediyorduk. Birazdan göreceğiz. Burada bantlar var. Şarj aleti var.
Tamir aletleri var. Toplam on dolarlık bir kova. Şunun fiyatı beş dolar. Burada yine balık malzemeleri var. Bayağı bir hatta ürün var. Gördüğünüz gibi. Bunun da fiyatı beş dolar. Bakalım burada neler var. Şunu hemen kaldıralım. Şahsi ürünleri buraya abi koymuş herhalde. Yine balık tutmak için sahte fişler. Abi gerçekten bu konuda bayağı iyiymiş. Şöyle bir aletimiz var. Çok güzel fila ayakkabılar var. dokuz numara. Şunların fiyatı beş dolar. Şunun fiyatı on dolar. Bakın çok güzel bir ayakkabı. Güzel bir çakımız var. Şu da kırılmış bir çakı. Buraya daha çok abi ayakkabılarını koymuş. Şunlar beş dolar. Botlar on dolar. Diğer ayakkabılar da on dolar. Güzel bir çakı daha bırakmış abi. Çorapları da atalım buraya. Sadece değerli ürünleri koyacağız. Evet, Case X X arkadaşlar. Case X X çok güzel bir markadır. Bayağı eski bir çakımız. Şunun fiyatı beş dolar. Bakın şöyle bir bench drill press var. D P yüz model numarası. Siz de bunu internetten bakabilirsiniz. Bu da onun çalışma masası. Bunlar bu şekilde bir set. Şöyle bir ürün. Bakalım şemsiyenin durumu iyi mi? Durumu iyi. beş dolar fiyatı. Çok güzel fillerimiz var. Bunun fiyatı on dolar. Yeri de belli. Bu da gayet güzel bir ürün.
Bunlar tahminimce bir yirmi otuz dolara satılıyor. Biz bunun tanesini on dolara satarız. Bir tane damacana var. İçerisinde sentler var. Abi daha yeni başlamış sent toplamaya. Evet, oltalara geldik artık. Oltalar, pen var. Şu da muhtemelen Daiwa. Makinelere bakalım. Bir tane Daiwa var. Bir tane pen var. Bakın çok güzel bir ürün. Şunların hepsine yüz dolar diyebiliriz. Şu ikisi de otuz dolar fiyatı. Bir tane jeneratörümüz var gördüğünüz gibi. Buradakiler biraz enteresan. Bakın deniz ürünleriyle yapılan bir gemi. Bozuk paralarımız var ama değerli bozuk para yok arkadaşlar. Evet, sarı bir kutu. Vallahi metal bir şey var içerisinde, o kesin. Haydi bismillah diyelim. Değerli bir şey yok arkadaşlar. Şunlar gümüş, bozuk paralar. Burada başka ülkelerden bozuk paralar var. Burada başka değerli bir ürün yok. Jeneratörümüz ProForce diye bir marka. otuz bir yirmi beş iki bin beş yüz. Televizyon normal bir televizyon. Smart bir televizyon değil. Fenerimiz var beş dolar. Bir tane akü şarj etmek için aletimiz var. on dolar fiyatı. Speaker'ımız var on dolar. Bu da muhtemelen kıyafet çantası. Bakalım markalar nasıl? Hepsi gömlek. Markaları da normal markalar. Şu da yine aynı şekilde kıyafetler. yirmi dolarlık bir çanta. Bayağı bir tamir aleti var burada da.
Bir tane uzatma kablomuz var. Şöyle bir aletimiz var. Şunlardan var. Boya ürünleri var. Toplam kırk dolarlık bir çanta. Bir tane Under Armour var. Ceketimiz var. Jordan bir üstümüz var. Toplam otuz dolar valizle beraber. Bakalım burada neler var. Burada da kıyafetler. Buradaki kıyafetler biraz daha güzel. yirmi dolarlık bir çanta. Burada da otuz dolarlık tamir aletlerimiz var. Evet, son iki tamir kutumuz. Bu gördüğünüz gibi içerisinde. Bu da burada. Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürünümüz var. Bu arada plaj sandalyesi beş dolar, klima beş dolar. Onları da söylemeden geçmeyelim. Küçük bir depo gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi bayağı bir ürün var. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. Kendinize bakın. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Çok sağ olun arkadaşlar.